Evet, güzel aldım arkadaşlar. Çok güzel. Oo, iki tane. Dostlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, sabah levrek avına gelmiştim. Yalnız istediğim verimi alamadım. Ben de çok özledim ve e, beni balıkçılığa başlatan ilk sistemi e, çıkarttım arkadaşlar. Sizlere onları hemen tanıtacağım. Ondan sonra e, denemelere başlayacağız dostlar. Hızlıca ekipmandan bahsedeyim. Şöyle Daiwa Crossfire e, beş on dört iki on bir L R F kamışım var arkadaşlar. L R F'nin olması e, bence kefal avında şart. E, Daiwa Ninja binlik bir e, L R F makinemiz var. Şöyle sıfır altı K iki'den Shimano K iki bir ip. Üst tarafında leader var arkadaşlar. Normalde ben bu takımı e, karides yüzdürüyorum. Küçük maket yüzdürüyorum dostlar. Şimdi e, kefal avı yapacağım için çıkarttım. Şöyle kendi bağlamış olduğum bir e, sıfır yirmi dörtlük fluorokarbon Misina'dan bir takım var arkadaşlar. Şu şekilde bir halka oluşturdum. Klipse taktığım bir mantar var arkadaşlar. En altta bir gramlık bir zeytin kurşun ve e, yılan dili sistemi ile iki tane şöyle sinek iğne dedikleri arkadaşlar. En küçük boylardan iki tane de iğnem var arkadaşlar. Ee, önce şu önümü bir yemleyeceğim dostlar ekmekle. Daha sonra e, ekmeğimi şöyle çok sıkmadan şöyle yuvarlayıp iğneyi takıp şöyle hafif bastıracağım arkadaşlar. Çünkü biraz akıntılı gördüm suyu. E, ekmeği dağıtacağı için birazcık bastırmak bence faydalıdır. Şu şekilde bastırdım. Evet, bu kadar sistem. Dünyanın en kolay avı arkadaşlar. En kolay takımı. Ee, sadece dikkat edilmesi gereken e, kefal somurarak yemi alıyor arkadaşlar. Yani böyle bir levrek gibi arkadan jop diye e, bu yemi almayacaktır. Ya, e, yavaş yavaş somura somura bunu alıyor arkadaşlar. O yüzden küçük iğne, e, florokarbon görünmez bir misineye ihtiyacımız olacak. E, bunu somururken arkadaşlar kendi kendine çekecek ve biz mantarın battığını gördükten sonra e, yukarıya doğru kamışımızı hamlesini yapıp balığı kandırmaya çalışacağız. Evet, atışımızı yaptık bu şekilde. Yakına uzağa birazdan yemleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğim dostlar. Güçlü bir poyraz istiyor arkadaşlar. Levrek niyetliydim ama maalesef kısmet olmadı. Ben de biraz oturup çok özlediğim bir av arkadaşlar. Uzun zaman oldu kefal avı yapmıyorum.
Ah, çok güzel be. Kefal, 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 kefal. Zınk diye dedi. Zınk zınk. Dur oğlum. <laughs> Aldım arkadaşlar. Aldım. Oo. Gel bakalım. Gel bakalım. Dur evladım. Dur ama. Az önce tekli iğne kullandık dostlar. Şimdi çiftli. Güzel bir bebe. Aldım. Aldım dostlar. Evet. Kediye bak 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 lan. Bileydim sana verirdim vallahi. Bir de bekle biraz. Bekle, vereceğim sana, dur. İlk çıkan senin kardeş. Al bakalım. Hı. Evet, burada dostlar. Ah. <laughs> Aa, aldım arkadaşlar. Evet. Güzel bir kefal. Kedi git. Çok güzel bir kefal aldık arkadaşlar. Harika bir kefal. Hmm. Evet. Erbasan keşke böyle olsa be. Zevk verse ya. Aldım arkadaşlar. Evet. Allah Allah. İlginç ya. Oğlum çık. Dur bakayım.
<laughs> Yavrum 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 yavrum. Hadi bakalım. Aldım arkadaşlar. Evet aldım. <laughs> Gel buraya. Uuu, sarpa. Dur bakayım. Evet. <laughs> Çok kolay bir yöntemle aldık arkadaş. Aa, koptu iğnemiz. Evet, güzel aldım arkadaşlar. Çok güzel. Oo, iki tane. Süper ha, kefalim gitti. Gitme lan, lan gitme. Dur dur. Ah, gitti be. Olsun. Bir tane de sargoz var arkadaşlar. Evet. Tam yerine attım ha. Tam balığın ağzına girecek şimdi bak. Ne dedim ama? Ne dedim? Balığın ağzına girecek demedim mi? Ha? Oo, sargoz. Sargoz, sargoz. Oğlum hadi çık. Hı. Evet dostlar. Devam, devam, devam. Hiç uzatmaya gerek yok. Derin atmaya da gerek yok. Balık dibimde. Bak şimdi bak bak bak. Şimdi gelecek. Aldı. <laughs> Lan lan. Sıpa oğlum nasıl levrek gibi saldırıyorsun sen ya? Nasıl levrek gibi saldırıyorsun sen? Evet dostlar. Aldım arkadaşlar. Evet. Çupra ya. Allah'ım çupra nasıl vuruyor ekmeğe ya? Çok ilginç arkadaş ya.
Uf, çok sağlam girmiş daha. Evet, aldım arkadaşlar. <laughs> Kefal daha. Evet. Ah. Oo, oo, gel buraya. Oo. Güzel, çok güzel. Bravo, bravo. Oo. Aldım arkadaşlar. Evet. Ufak bir kefal. Dur. Ne salak bir hayvan ya. Tamam git hadi. Direkt dibe çöktüğü için direkt alıyor. Bakın bak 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 bak. Yavruya bak. Ama bu kadar da bebekleri gelmese bari. Ama dünyanın en kolay avcılığı galiba bu. Mantara bak dostlar. Mantara bakın. Görsün yeter ya. Görsün yeter. O yumuşacık ekmeğin tadına bakacak illa. Bak aldı, gördün mü? Bak bak bak. Oo, kaçtı. Evet dostlar. Ee, çok keyif aldığım kefal avını sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce şöyle ee, alıkoyduğum balıkları size göstermek istedim arkadaşlar. Ee, güzel dört tane kefal, bir tane çitari, bir tane de ispari var arkadaşlar. Ee, şöyle takımlarımı hazırlamıştım daha önceden. Ee, bundan sonra sık sık yapmayı da düşünüyorum arkadaşlar. Terapi gibi geldi. Çok güzel, çok keyif aldım L R F takımıyla. Ee, umarım çok daha güzelleri sizlere nasip olur dostlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese bol trofeli avlar diliyorum. Hoşça kalın.